Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne oynuyoruz biliyorsunuzdur belki. Tabii ki de oynadığımız şey Minecraft. İşte en son Hackroad modundaydık ya. Ben kaç gündür Hackroad modunun devamını atmıyorum. O zaman ben ne yapıyordum? La, ne, ne yapıyordum? Orada kazmayayım. Ben biraz kazmış olabilirim. Lan! Oğlum şuralarda zombi var kesin. Ben oralara gideyim ilk. Bakın kılıcım var. Totemim de var, kılıcım var. Mızrağımı sıkarım ha. Dur lan. Oğlum. Sandık. Oo yeah yes. Oğlum bu çok iyi lan. Ay lan. Tekrar tekrar hadi. Diğerine gittikten sonra videoyu kapatayım arkadaşlar. Çünkü yukarıya çıkmak zor olur. Bir şekilde çıkarım. Bir de bura var. Lan öleceğim. Vallahi öleceğim. Yemin öleceğim. Zümrüt ne alaka? Billahi öleceğim. Gerçekten öleceğim. Rüzgar saldırısı. Oo. İyi oldu ha. Tamam. Şimdi biz ne yapacağız? Ölürsek. Burada daha çok vardır ama. Vardır ama. Şimdi ben videoyu burada durduruyorum. Durduruyorum. Bir şekilde yukarıya çıkacağım. Yukarıya çıktıktan sonra da sizle beraber tekrar görüşürüz.